Ahmet ne yapıyorlar bunlar? Hülyesi ne yapıyor? Hülyesi atmayı da ısırdı. O da mı zombi oldu ne? Ya. Gerçekten mi? Atma. Atma. Ah. Oh. Atma da zombi olmuş. Hey. İkisi de zombi oldu. Aa. Şu ah. yüzüne bak. Aa. İyice i̇şte, güçlendiler var ya bunlar. Bunlar zombi olmuş. İkisi beraber oynuyorlar geliyorlar bak. Ne oh. yapıyor? Aa. Tipine. Tipine, tipine bak. Fatma Fatma kızım şu haline bak ne hale gelmişsin böyle Aa, çok güçlenmişler <laughs> bunlar çocuklar çocuklar ne oldu bunlara ya yorgun arayayım mı bir tane gidelim bakalım ne yapıyorlar Fatma. Polisi Fatma kendi <laughs> ah, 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 Ahmet, Ahmet, Ahmet tut tut tut. Ne yapıyorum ben de tutamıyorum. Nasıl ah, bakın? Ah, ah, yapma, yapma. Kendine gel. Ay ah, ah, çocuk ben kurtarayım ya. Tut tut tut. Ahmet ben seni nasıl kurtaracağım ya? Hadi kalk. Ah, ah, Hadi gel Ahmet kaç kaç oradan Ahmet kaç. Seni de zombi yapacaklar yine. Ah, kaç ay. kaç. Dur çocuklar durun yapmayın. Yapma babanız yapmayın. Yapma yapma. Yapma. Yapma öyleyse ısırma. Hayır yapmayın. Çocuklar durun. Yapmayın ya yapmayın ya. Yapmayın çocuklar. Ahmet kaçalım gel gel kurtul kaç. Kaç kaç ver elinde kaç. Gel. Hulise dur. Katsana Ahmet, gel. Kapı yürütelim hemen. <laughs> Ahmet, gelsene. <laughs> gel, tut gel, Kapı yürüt. Kapı ah. yürüt. Ah. Ya bunları nasıl döndüreceğiz? Nasıl eski hallerine gelecekler? Ahmet, bir fikrin yok mu? Düşünelim bakalım ya. <gülüyor> <gülüyor> ya inanmıyorum, gerçekten nasıl ardı? Ya bari sen yapma. Ben tek başıma ne yapacağım? Ne yapabiliriz Ahmet ya? Hiçbir şey düşünemiyorum. Çocuklar. Ne, ne yapıyorlar acaba? Orada deli gibi her tarafa saldırıyorlar. Bak hey. kapıyı kilitledim ama. Ne yapacağız? Kapı kilitli mi? Kapıyı kilitledim. Panzehir hazırlayalım bunlara. Evet. İşe bir yarar mı ki panzehir? Şöyle son kez bir bakalım ne yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Ne Ay bizi fark etmesinler. Kendi Tamam ben size panzehir hazırlayacağım. Çocuğum ben sizi kurtaracağım. Panzehir hazırlayalım. benim ben olacak. Bunu çocuklar kurtaracağım. Böyle bir kekik. Kekik. Şöyle bir şey var. Sonra esas antibiyotik. Bu da zombi kovan. Aa, oldu Hamit gerçekten. İnşallah işe yarar. İnşallah. Hadi gidelim bakalım çocuklar içirelim. Önce bir bakalım. Ya bunu içmezler. Bunlar uyuması lazım Aynen. ilk önce. Aynen uyuması lazım. Evet ağızlarına çıkarız. Hadi bakalım. Ben alayım panzehiri. Hadi. Bakalım ilk önce ne yapıyorlar. Bir... Şöyle, bakalım ne yapıyorlar. Ha, ha, iyi uyumuşlar uyumuşlar. Hadi içirelim bunlara. Ha, Hadi. Uyumadan. Ne oldu? Hadi girelim içeriye. Ha şırıngayı mı evet. içireceksin? Hadi bakalım o zaman. Dur, dur, Çektin mi? Çek tamam. hadi, hadi gidelim. Üst kapıyı da Burada bekleyelim. Bakalım mı bir tane Hadi bakalım. Ah yüzü düzelmiş. Düzelmiş mi? Ha şükür. Fatma Fatma ne yüzü kapalı. Fatma da düzelmiş. Fatma, Fatma. da düzelmiş. kızım. Ah kendine gelmiş. Hulusi Hulusi uyanmadı Hüleyse. da hale. Hulusi. Ah ben baba. Ah düzelmişler. Baba ne oldu? Hulusi düzelmişler. Zombi oldu dedik panzehir verdim size düzeltti. canlarım benim.